Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet Evren, Ağustos ayında Koç burçlarını neler bekliyor? Ne söylersin bize?
Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Bu ay sizin için oldukça hareketli, değişik enerjilerin çok fazla olduğu, şartların sık sık değişebileceği, çok fazla eylem içerisinde olabileceğiniz, keyifli ortamlarda bulunabileceğiniz güzel bir ay. Bununla ilgili gündemlerinizin olacağını düşünüyorum. Çünkü 5. evinizde Güneş ve 22'sine kadar orada kalacak. Jüpiter ve Mars'tan da iyi açı alıyorsunuz. 4 Ağustos'taki yeni ayla beraber tabii ki. Bu yani aşk konularında hızlı ve ani beklenmeyen bir takım gelişmeler getirebilir. Bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz ya da var olan ilişkinizde belki çok daha farklı bir sürece doğru hızlı bir şekilde evrilebilirsiniz. Belki de bazılarınızın beklediği o teklif gelebilir bu dönemde. Güzel bir dönem. Hamile kalmak isteyen koçlar için de oldukça şanslı bir dönem olacak. Özellikle yeni ay takip eden birkaç gün. Burayı değerlendirebilirsiniz. Sadece yeni ayın hemen arkasında Neptün ve ayın çok da hoş olmayan bir açısı olacak. Buraya birazcık dikkat edin derim. Gezegeniniz, sizin yönetici gezegeniniz Mars'ın İkizler Burcu'na girmesi, Jüpiter'in de orada olması, iletişim konularında oldukça yoğun olacağınızı, çok fazla birazcık dedikoduya doğru evrilebilecek ortamlarda bulunabileceğinizi ya da bunu bizzat sizin yapabileceğinizi anlatıyor ama burada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü burada aşırıya kaçarsanız, yani düşünülmeden sarf edilmiş bazı cümlelerin ya da bazı yazıların başınıza sonradan iş açabileceğini düşünüyorum. Lütfen yazdığınız şeyleri ya da söylemlerinizi analiz ederek, abartmadan dikkatlice söyleyin. Çünkü çok Mars-Jüpiter kavuşumları çok keyiflidir. Ama birazcık burada egoyu da yükseltir, birazcık mücadele gücünü de yükseltir. Mars burada hırs yapacaktır. Jüpiter'le de yaklaştığı için özellikle bu derecelerde hava grubunda gezegenleriniz varsa. Merkür Retrosu 5 Ağustos'ta başlayacak. Bu da tekrar sizin 5. evinizde olacak. 6. evinizde başlayıp 5. evinize gelecek. Yani burada bir şeyleri gündelik yaşamlarınızı gözden geçirirken bazı belki çalışma ortamlarınızda bir takım şeyleri tekrar değiştirme babında size fırsatlar sunacak. Bunları gözlemleyebilirsiniz. Ve Aslan Burcu'na geçtiğinde ise belki ex arkadaşlar tekrardan size merhaba diyebilirler. Ya da siz bizzat kendiniz ekslere doğru bir eğilim, hatıralar, anılar, bunlarla ilgili düşüncelere dalıp gidebilirsiniz. 19 Ağustos'ta gerçekleşecek olan 27 derece Kova burcundaki dolunay ise Bireysel olarak çok fazla etkileneceğinizi düşünmüyorum. Siz öncü bir burçsunuz. Bu daha çok sabit burçları direkt olarak etkileyebilecek ama eğer sabit burçlarda 27 derece civarlarında bir gezegeniniz varsa burada bir tık daha ekstra etkilenebileceksiniz. Burada bir takım gerginlikler olabilir. Lütfen dürtüsel davranmayın. Koçlar birazcık daha hızlı hareket edebilen, biraz daha atik olabiliyorlar ama o civarlarda belki aslında şunu deneyebilirsiniz. Birazcık daha insanlardan uzak, izole bir modda sadece kendinize dönerek gerçekten neyi bırakmak istediğinize, artık sizin için neyin çok da fazla emek sarf etmeniz gerekmediğine ya da neyin sizin enerjinizi çok fazla çalıştırdığına bir gözden geçirebilirsiniz. Çünkü dolunaylar bırakma enerjisi taşır. Bu enerjiden yararlanıp belki içinde olmak istemediğiniz şartları değiştirebilirsiniz. Güzel, keyifli bir ay geçirmenizi diliyorum. 22'sinden sonra çok daha yoğun olacaksınız. Çünkü Güneş Başak Burcu'nun 6. evinize geçecek. Siz de burada birazcık daha fazla çalışabilirsiniz. Sosyal hayatınızda, günlük rutinlerinizde, iş ve çalışma ortamlarınızda bir takım şeyleri değiştirmeye başlayabilirsiniz. Sevgiler diliyorum sevgili koçlar. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.